Gene senin görüşüne gereksinmem var Cevat hocam. Hayır, yarışma falan değil. Bu seferki başka bir konu. Tamam, biliyorum orayı, gelirim. Çok teşekkürler.
İşin bitti mi baba?
Bitti kızım. Akşam üstüne kadar rahatım.
İyi işte baba, gündüzleri ders çalışabilirsin artık.
Ya ne demezsin. Ablanız yok mu?
Kaset işi için gitti.
Sen surat asıyorsun ama şöyle bir melek gibi herkesin derdine yetişiyor.
Oğlum bırak şunu, acelenle soğusun.
Soğuyunca tadı mı kalır?
Senin de çocuktan farkın yok yani Yusuf.
Günaydın anne.
Günaydın canım. Günaydın anne, günaydın baba.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Sana da günaydın Fikret'ciğim.
Hayrola Şule, ne oldu sabah sabah?
Seni almaya geldim.
Ne? Nereye? He?
Duydun mu patron? Fikret abi haftaya cuma evleniyormuş.
O kadar yakın ha.
Allah mesut etsin.
Hayrola patron? Niye böyle dalıp gittin?
Hiç. Vay Fiko be. Yazık. Yazık sana.
Evet, sorularınıza hazırım efendim.
Nereden başlasam bilmiyorum ki hocam.
Böyle durumlarda en doğrusu başından başlamaktır.
Ama aramızda kalacak.
Tamam.
Ece'yi biliyorsun.
Bilmem, biliyor muyum?
Biliyorsun. Anlatmıştım ya sana okuldan kız arkadaşım.
Ha, şu Ece. Tamam tamam, nasıl unuttum?
İşler sarpa sardı hocam.
Değil mi? Yoksa aranızdan kara kedi mi geçti?
Bizim birbirimizle bir sorunumuz yok. Ama ailesi, özellikle de annesi görüşmemizi istemiyor.
O niye?
Ona göre değilmişim. Onu kötü etkiliyormuşum.
Zor bir durum. Ama ben ne yapabilirim?
Bana bir akıl verebilirsin hiç değilse. Böyle şeyler hiç senin başına gelmedi mi?
Vallahi ne desem, gelmesine gelmiştir de böyle durumlarda herkesin aklı kendine.
Gene aynı şeyi yapıyorsun. Kompozisyon yazarken de beni kendi başıma bıraktın.
Aşk olsun. Sana az mı yardım ettim?
Gene yardım et o zaman.
Yazdığın yeni bir şey yok mu? Onların üzerinde konuşsak daha kolay.
Sen benim derdimi anlamıyorsun galiba. Niye böyle yapıyorsun? Niye hafife alıyorsun beni?
Ecesiz yaşayamam ki. O benim her şeyim. Onu görmezsem ölürüm.
Dur, yapma böyle. Belki durum düzelir. Belki bir başkası çıkar karşına.
Ben başkasını istemiyorum ki. Ece'yi istiyorum. Ben şimdi ne yapacağım ya?
Vallahi bilmem ki.
Artık bazı şeyleri bilsen çok iyi olacak. Özür dilerim. Öyle demek istememiştim.
Biliyorum. Baksana. Bu konuyu babanla konuştun mu? O ne diyor?
Konuşmadım. Onun derdi başından aşkın zaten. Evlenmeye mecbur kaldı.
Mecbur kaldı ha? Ne diyebilirim? Sen haline şükret gene. Beterin beteri var.
Bak şimdi. Sana geçen sefer duygularımı anlatmıştım ya. Yani anlatamamıştım. Ama herhalde sen anlamışsındır. Çünkü akıllısın ve çok güzelsin. Söyleyeceğim o değil de...
Ne peki?
Yani düşündüm, çok düşündüm. Galiba iş olacak iş değil. Yani sen ve ben. Ne bileyim. Ben aptalca hayallere kapıldım herhalde. İşte onu bir söyleyeyim dedim de... Bir yanlış anlama varsa ortadan kalksın. Söylediklerimi unut, tamam mı? Söylemedim say.
Şimdi söylediklerini mi?
Öncekileri, hepsini. Şimdi gitmem lazım. Hoşça kal Deniz. Görüşürüz. Aslında Fiko kıyak delikanlıdır.
Efendim?
Hiç, öyle işte.
Bakın çocuklar, size verdiğim rakam zaten oldukça düşük.
İyi ama biz amatörüz. Bu bizim ilk işimiz. Biraz anlayış gösterin.
Bakın eğer tutarsa ki tutacak, sonra birlikte çok çalışacağız.
Başka stüdyoya da gitmeyeceğiz, söz.
Kaçırmayın bu fırsatı.
Aha.
Pekala. Vereceğim fiyat sondur. Artık pazarlık yok, tamam mı?
Siz önce bir söyleyin de.
Yeni bir şeyler yazıyor musun?
Ben resim yapıyorum. Beni abimle karıştırdınız.
Aa, öyle ya, şair o.
Şair değil, öykücü.
Ah, tabii tabii. <laughs> Ah, bak annenler de geldi. Oo, dünyayı almışsınız ayol.
Sen burada mıydın Mine?
Bana arkadaşlık ediyor.
2 dakika otur da soluklan Fikret, çok yoruldun.
Yok, gitmem lazım.
Ben de işimin başına döneceğim zaten. Biraz dinlenelim, birlikte çıkarız. Hem servise vakit var daha.
Başka işlerim de var. Hoşça kalın Leyla hala. Eve geç kalma Mine.
Tamam baba.
Aldıklarınız içinize sindi mi bari?
Sen de beğeneceksin. Sonra hepsine bakarız. Davetiyeleri ısmarladık. Nikah şekerlerini de. Çok şirin bir şey. Çok çok çok. Üstünde minik minik çiçekler var. 250 kişilik düşündük her şeyi.
Yeter mi acaba? Babanlarla da konuşsaydık. Belki onlar da bir liste yapmışlardır.
Aman hala dur hele. Onları şimdi karıştırma. Başımın etini yemesinler.
Yani daha nikahtan haberleri yok mu?
Sakın yetiştirme babama. Bir iki güne kadar kendim söylerim.
Aa.
Canım, annesine nasıl da hayran hayran bakarmış. Hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Bundan sonra ancak okulda görüşebileceğiz galiba.
Saçmalama. Zaten okul yakında tatil olacak.
Bilmiyorum. Buluşmamız gitgide zorlaşıyor. Annem telefonlarımı bile dinlemeye başladı.
Ne olacak şimdi?
Bana mı soruyorsun?
Gel bakalım kızım, senin kafana laf girmiyor.
Ne oluyoruz anne? Bırak şu kolumu.
Bunu yapamazsınız.
Ukalalık istemez, bal gibi de yaparım. Beni kötü şeyler yapmaya zorlamayın.
Bu yaptığın ne?
Gel diyorum sana.
Anne bıraksana.
Kaç kere söyledim ha?
Anne çok ayıp bu yaptığın. Bırak.
Kaç kere söyledim ben sana onunla görüşmeyeceksin diye.
Anne lütfen. Gir.
Hadi bugünlük bu kadar yeter. Sen bu haldeyken Mendel yasalarından bahsetmek korkunç gülünç geliyor bana.
Korkunç evet. Ama hiç gülünç değil.
Evleniyorum işte onunla. Bundan daha korkunç ne olabilir? Artık hiçbir şeyin anlamı kalmadı ki. Lise bitirmenin, bilmem neyin. Kime neyi kanıtlayacağım? Bırakalım bu komikliği. Ders mers yok artık. Alimi de boş ver. Nasıl olsa annesi ona bir öğretmen tutar. Hem böylesi daha iyi. Seni ne kadar az görürsem o kadar iyi. Çünkü seni her gördüğümde... Nihat iyi çocuktur.
Efendim?
Nihat dedim. İyi biridir aslında. Göründüğü gibi değildir. İncedir, düşüncelidir, sevecendir, komiktir.
Başka?
Hiç o kadar.
İyi de niye bunları söylüyorsun durup dururken?
Bilmiyorum. Artık ne söyleyeceğimi, ne halt edeceğimi şaşırdım. Ama gerçekten yakından tanısan seversin onu.
Artık bütün çektiklerim sona eriyor. Bütün üzüntüler, kalp ağrıları. Birkaç gün sonra hepsi bitecek. Onlar ermiş muradına, biz...
Asıl önemlisi nikahtan sonrasıdır. Fikret er geç anlayacak.
Hamile olmadığımı mı?
Anlayacak yalandan hamileliği.
Anlarsa anlasın Yakup dede. Hele bir kıyılsın şu nikah. Ondan sonra zor atar beni başından. Ben de başka oyun yok mu? Ama ne yalan söyleyeyim. Sen yardım etmesen bu kadar kolay kandıramazdım Fikret'i.
Sermet amca, Sermet amca, babamı gördün mü?
Yo. Hayır, niye?
Babamı gördünüz mü?
Hayrola kızım, kötü bir şey mi oldu?
Babama bir şey söylemem lazım, çok önemli.
Ne olmuştur?
Sen karışma.
Niye bize söylemiyorsun?
Allah Allah, niye her şeye karışıyorsun? Söylemek zorunda mıyım? Söylemiyorum işte, sana ne oluyor? Niye her şeye burnunu sokuyorsun?
Niye bağırıyorsun çocuğa? Ne yaptı sana?
Baba dinle.
Hayır sen dinle.
İşte Fikret.
Karışma Sermet. Bu çocuk senin yüzünden evden gitti. Bacak kadar çocuğu kıskandın. Yetmedi mi? Niye böylesin sen? Annenden betersin. Hep mutsuz, hep huysuz. Ne yapsam seni sevindiremedim. Çünkü sen sevmesini bilmiyorsun.
Yeter Fikret, yeter. Mine seni arıyordu. Önemli bir şey söyleyecekmiş.
Ne oldu? Söyle hadi ne söyleyeceksin.
Yok bir şey. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Eksik bir şey kaldı mı Fikret?
Kalmadı anne.
Vasıta işi falan tamam mıdır?
Tamam baba. Levent benim minibüsü kullanacak. Sabah servisçi arkadaşlardan ikisi de geliyor sağ olsun.
Ya şahitler baba?
Onlar da ayarlandı kızım. Bunlar mesele değil. Hiç değil. Hepsi hallolur. Ben çıkıp biraz hava alayım.
Helal Fiko, çok yakışıklısın ha.
Hadi hayırlısı Fiko, hayırlısı. Öyle sevindim ki geldiğine anlatamam Rasim baba.
Nasıl gelmem? Yürü şimdi.
Baba kravatın.
Boş ver kravatı.
Canım hiç olur mu? Bırak düzelteyim.
Git bakalım gene burnun dikine. Ama söylemedi deme.
Anne yeter.
Ve o gitti. Gittiği gün onu sevdiğimi anladım. Duydum ki evleniyormuş. İçim acıyla dolu. Allah'ım bana sabır ver. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Kim var? Hala gelmedi ya. Nerede kaldı? Hava galiba. O aile geldi mi abi? Nerede ya? Bunlar kız tarafı değil mi?
Abi ne bileyim kız tarafı mı erkek tarafı mı ya, ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
He? Tabii olur hepsi
olur abi ya.
Gördüm. Arabayı da süslemişler ha.
Hadi artık Fikret, geç kalıyoruz.
Gel kızım, gel.
Adınız, soyadınız.
Şule Şencan.
Anne ve baba adı.
Hale ve Necmi.
Sizin efendim?
Fikret Aksu. Ana adı Havva Emine, baba adı Yusuf.
Adınız ve mesleğiniz?
Sermet Sami Sır Vermez. Serbest meslek efendim.
Teşekkürler. Sizin efendim?
Rasim Yüce. Restoran işletmecisi.
Teşekkür ederim. Bayan Şule Şencan, hiç kimsenin baskı ve etkisi altında kalmaksızın Bay Fikret Aksu'yu kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Evet ya da hayır deyiniz.
Evet.
Bay Fikret Aksu, hiç kimsenin baskı ve etkisi altında kalmaksızın Bayan Şule Şencan'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?